Teknologlardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GarageBand'de nasıl zil sesi yapılır bunu anlatmış olacağız. Videomuza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın diyorum.
Ekran soluk. iPhone.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben, e, bir indirici programla birlikte bir dosya indirmiştim.
Ekran soluk. Noises.
Onu GarageBand'e atacağım.
G, G, iz, yaşa, diğer, seyahat klasörü, on iki uygulama, on iki yeni öğe.
Girelim.
Uygulama değiş, fotoğraflar, ayarlar, fotoğraflar, ayarlar, GarageBand, et, Ringtone Maker, etkin, Ringtone Maker, etkin, indir. Ringtone, App Store'da plan, şimdi değil, şimdi değil, düğme.
Ve reklamımız çıktı.
İndir. Close, close, close advertisement, close advertisement, soluk.
Şuradan şimdi diyelim.
Close advertisement, indir.
Evet, reklamımızı kapattık.
Close advertisement. App Store, sekme çubuğu, oyunlar, yenilikler, düğme. Ringtone, Ringtone Maker, etkin.
Bize App Store attı.
My Ringtones. Help, yedi, sekiz, yedi Aslan'ın, iki bin yirmi üç on bir yirmi yedi yirmi iki saat, yirmi sekiz, ayarlanabilir, on dört, ayarlanabilir.
Tekrar girelim. Evet. Bakın dinleyelim mi?
otuz beş, yedi, kırk, delete, düğme, şehir, düğme, kapat, düğme.
Gördüğünüz gibi.
yedi Aslan'ın.
Şimdi buradan paylaş diyorum.
Envision It, düğme.
Buradan ben daha önce atmıştım.
Ana uygulama değiş, Ringtone, Ringtone Maker, App Store, etkin.
Ee, GarageBand'e gireceğim.
App Store, etkin.
GarageBand'ı seçtikten sonra tıklayıp GarageBand'e giriş yapıyorsunuz zaten.
Fotoğraflar, etkin. Ayarlar, GarageBand, etkin. GarageBand, yatay, GarageBand, GarageBand son kullanılan, ba, yeni ses, parça yara, fazlası, ara, a, dikte et, düğme, yedi Aslanım iki, dosya, dün, bir virgül dokuz megabayt. Parçam iki, dosya, yedi Aslan'ın, dosya, yedi nokta sıfır yedi nokta iki bin yirmi dört, parçam, dosya, sekme çubuğu, seçil, parçam, dosya, yedi ma, parçam iki, dosya, yedi Aslan'ın, dosya, yedi nokta sıfır yedi nokta iki bin yirmi dört, iki virgül yedi megabayt.
Bakın ben iki olarak atmışım. Burada bir sürü parçam var. Gördüğünüz gibi. Ben bunu atmak istiyorum. Ben yatay tutmadım şu an ama normalde bu programı kullanmak için yatay tutmanız gerekiyor. Ben düz tuttum ama yatay olarak tarif edeceğim şimdi size. Yatay tuttum. Şimdi gezmek için ne yapıyoruz?
Parçam iki, dosya, on iki, yedi Aslan'ın, parçam, dosya, otuz nokta, sekme çubuğu, seçili, parçam, dosya, otuz nokta on iki nokta iki bin yirmi üç, sekiz virgül bir megabayt.
Soldan sağa fiske hareketi yapıyoruz. Yatay tutmuşken sağdan sola. Ama bu bize yatay tutarken sanki yukarı aşağı yapıyormuşuz gibi hissiyatı verebilir.
yedi Aslan'ın, dosya, yedi nokta sıfır yedi nokta iki bin yirmi dört, iki virgül yedi megabayt.
Onu, eee, o şekilde algılayın.
yedi Aslan'ın, dosya, yedi nokta sıfır yedi nokta iki bin yirmi dört, iki virgül yedi megabayt.
Gördüğünüz gibi bu dosyamız. Parmağımı şimdi aynı dikey tutar gibi, eee, yatay tuttuktan sonra dosyamızı bulduktan sonra yukarıdan aşağı, eee, çekiyorum.
Öğeyi sürükle. Sil.
Eğer dikey tutarsanız bu sefer sağdan sola fiske hareketi yapıyormuş gibi yapmak zorundasınız.
Etiketler. İçeren klasörde göster. Çoğalt.
Bunu da unutmayın.
Bilgi ver. Adını değiştir. İndirilmiş öğeyi tut. İndirileni sil. Taşı. Kopyala. Paylaş. Vazgeç. Düğme.
Bakın burada paylaş diyor. Paylaşa tıklıyorum. Şimdi artık dikey tutabilirim.
Parçayı paylaş. Başlık. Yiğidim Aslanım için biçim seçin. Parça.
Parmağımı yukarıdan aşağı gezdiriyorum ama gene.
Düğme. Zil sesi. Düğme. Par. Yiğidim Aslanım için biçim seçin. Parça. Düğme.
Gördüğünüz gibi biçim seçin diyor.
Zil sesi. Düğme. Proje.
Parça, zil sesi, proje.
Düğme. Parçanızı stereo ses dosyası olarak göndermek için dokunun. Aşağıdaki sorgu kutusundan ek seçenekler seçebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi buradan, e, bize açıklamalarını yapıyor.
Proje, düğme, zil sesi, düğme.
Biz neyi seçeceğiz? Zil sesini.
Uyarı, zil sesinizin uzunluğunun ayarlanması gerekiyor.
Zil sesine tıklıyorum.
Zil sesiniz, o, vazgeç, düğme, sürdür, düğme. Vazgeç, düğme.
Sürdür diyorum.
Zil sesini dışa aktar, başlık. Dışa aktar, düğme. Zil sesinin adı, başlık. Yiğidim Aslanım, metin alanı.
Gördüğünüz gibi burada zil sesinin adını değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi yatay tutarsanız klavyeyi, e, daha rahat yazarsınız.
Zil sesleriniz, düğme. Zil sesleriniz, düğme. Y, zil, dışa, zil sesini dışa aktar, başlık.
Zil seslerim çıkıyor zaten.
Dışa aktar, düğme, dışa aktar, uyarı, bu zil sesi zaten var.
Ben zil sesini dışa aktar diyeceğim.
Farklı bir ad seçin ve yeniden deneyin. Tamam, düğme, tamam, düğme. Yiğidim Aslanım, metin alanı.
Gördüğünüz gibi
Metin alanı, düzenleniyor.
silmeyi unutunca bunun ismini değiştirelim.
Yiğidim Aslanım, karakter mod, yumuşak G, yumuşak Ş, I. Zil sesleriniz, düğme. Zil sesleriniz, düğme, Yiğidim Aslanım cişi, metin alanı.
Böyle yapalım.
Zil sesinin adı, başlık, dışa aktar, düğme. Uyarı, bu parçanın bir veya birden fazla ses dosyasının uzunluğu değişti.
Dışa aktar diyelim.
Tamam, düğme. Zil sesi olarak dışa ak, uyarı, zil sesi dışa aktarıldı.
Gördüğünüz gibi burada saçma sapan bir şey yazıp dışa aktar dedim.
Sesi şöyle kullan, düğme, tamam, düğme.
Sesi şöyle kullan. İster tamam dersiniz.
Sesi şöyle kullan, düğme.
Gidip kendiniz seçersiniz.
Sta, uyarı, yeni zil sesi.
İsterseniz buradan
Yiğidim Aslanım cişi. Düğme.
yeni zil sesi,
Standart S M S tonu, düğme. Standart zil sesi, düğme.
standart S M S sonu, standart zil sesi, kişiye ata ve bitti.
S, kişiye ata, düğme. Bitti, düğme. Kişi, s, sta, Yiğidim Aslanım, standart zil sesi, düğme.
Buradan ben standart zil sesine basıyorum.
Yiğidim Aslanım, dosya, yedi nokta sıfır yedi nokta iki bin yirmi dört, iki virgül yedi meg, ana ek, düşey.
Gördüğünüz gibi bizi tekrar buraya attı.
Dak, mesa, tele, ara, moy, geni, gereksiz, izlenceler kla, yaşam tarzı klasörü, üç uygulama.
Ben ayarlardan
Yaşam tarzı, başlık, ayarlar.
zil sesim gelmiş mi diye bir kontrol edeceğim.
Ayarlar. Cıvıltı, düğme. Ses ve dokunuş, sıfır on üç, durum çubuğu, rahatsız etme, sıfır on üç.
Buradan zaten girmiştim.
otuz iki, mağaza, başlık, ton mağaza, satın alın, bu, açık, Yiğidim Aslanım, seçili, Yiğidim Aslanım, düğme.
Şöyle yapalım.
Seçili, Yiğidim Aslanım cişi, düğme.
Bu ilki.
Seçili, Yiğidim Aslanım cişi.
Gördüğünüz gibi son yaptığımız bu.
Seçili, Yiğidim Aslanım cişi.
Arkadaşlar, e, zil sesimiz gelmiş. Videomuz bu şekildeydi. Videolarımızı beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Pil gücü yetmiş. Denetim.